Herkese merhaba. Bilgi Teknolojileri ve Değişim Yönetimi Koordinatörü Aykut Yılmaz ben. Bugün size bu program kapsamında dikkatlilik erdemini neden seçtiğimi, hayatımda neleri değiştirdiğini, hayatıma neler kattığını ve dikkatlilik erdeminin aslında hayatımızın nasıl bir temel noktası olduğunu anlatmaya çalışacağım. Dikkatlilik erdemi aslında hem özel hayatımızda hem iş hayatımızda gerçekten bizi tamamlayıcı bir unsur oluyor. Özel hayatımızdan başlayacak olursak, mesela çocuğumuz okuldan geldiğinde bize anlattığı bir hikayeyi ne kadar dikkatli dinlediğimiz, o hikayeyle kendisini ne kadar motive ettiğimiz, ne kadar öğretici olduğumuz çok önemli. Çocuğumuz bize bir şey anlatırken nasıl ki kafamızı önümüze eğip onu dinlememezlikten gelmeyeceksek, aynı şekilde eşimiz veya sevgilimiz bize gününü anlatırken onun gözlerine bakarak ona değer verdiğimizi, ona dikkat ettiğimizi ve onun bizim hayatımızda çok önemli olduğunu hissettirmemiz gerekiyor. Özel hayatımızda böyle olduğu gibi iş hayatımızda da dikkat çok önemli. Hem bir ekibimizin işlerini takip ederken onların açıklarını e, gördüğümüzde müdahale etmemiz, hem de bir proje sunumunda örneğin olabilecek eksiklikleri önceden fark etmeye çalışmamız ve bunları ortadan kaldırarak hem ekibimizin daha iyi motive olmasını sağlamamız, hem de ortaya çıkan ürünün son derece kaliteli olmasını sağlamamız dikkatli erdeminin sayesinde olabiliyor. Bunları topluca düşündüğümüzde aslında dikkatli erdemi hayatımızın en temel noktası oluyor. Hem mutluluğumuzu arttırmamız, hem birbirimizle ilişkilerimizi güçlendirmemiz, hem yaptığımız işlerdeki verimliliğimizi arttırmamız ne kadar dikkatli olduğumuzla doğru orantılı olarak değişiyor. Benim sizlere en büyük tavsiyem, ne yapıyorsanız yapın, işiniz ne olursa olsun o işi yaparken maksimum dikkatle yapmaya çalışın ve o işi başka bir bakış açısıyla görerek iyileştirme alanlarını bulmaya çalışın. Belki o iş çok daha iyi yapılabilir. Lütfen sorgulayın. Sorgularken de, işinizi yaparken de çok dikkatli olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.